Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle tekrardan lig kasmaya devam edeceğiz. Bugün söz verdiğim üzere uzun bir video çekeceğim. Yaklaşık olarak buraya gelmeye çalışacağım. 8 maç atacağız. Ayrıca 9 yani. Pardon, 8. Eğer kazanırsak 8 maç oluyor. Kaybedersek 9 maç falan olacak. Amacım oraya gelmek. Buraya kadar kastım, daha fazla video uzamasın diye zaten 3 dakika falan olacak. Direkt başladım o yüzden. Karşımıza Abu Samra diye birisi geldi. Köpten prensesimizi yapıştıralım. Kalp attı hemen. Biz de kalbimizi atalım. Oduncu balon oynamış. Direkt gösterdi kendisine.
Just sharpening my knives.
Mega Şövalye inşallah oynamıyordur. Ama oduncu balon olarak gözüküyor. Ana kule açmaya çalışacağım. İzin verirse. Çok güzel verdi.
Future king over
Bu bizim işimize yarar mı? Yarar. En azından teşekkür ederim. Şöyle iksirimiz dolu beklemeyelim.
Let's go. Gotcha.
Kullanmak zorundaydım. O güzel geçirecekti. Şöyle. Bir şey diyeceğim. Bu arada bu adam daha yeni çıkmış, haberiniz olsun. Yani eskilerden değil bu. O kadar baksan 9 level 10 level kartları var. Aslında yanlış tarafa attım şövalyeyi. O hızlı gidiyor ki o benim tarafta duracak yani. Şöyle götüreceğim. Tamam, çok güzel. Bizim Goblin abicik de orada durdu. Bir de tomruk sallayayım, o direkt ölsün hadi.
King over here.
Ana kule açmak bu yüzden işime yaradı.
Just sharpening my knives.
Şöyle fake bir fıçı atayım. Bakayım tutacak mı? Oo, iskelet ordusu da varmış. Gel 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 gel. Toplan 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 toplan. Topla gel topla gel. Güzel temizledik orayı. Tamam. Her türlü alırız büyük ihtimalle. Bunu her türlü alırız ya. Eğer bir acemilik yapmazsam alırım. Ama biraz uzun sürecek maç.
King over here.
Oo, oyun birazcık kasıyor büyük ihtimalle video çektiğimden dolayı. Oraya hiç bakmasın. Birazcık agresif oynuyorum. Canım öyle istiyor. Hızlıca almak istiyorum oradaki kuleyi. Prenses yanlış attım. İşte bak acele ettim. Hemen hata yaptım. Büyük ihtimalle birazcık rahatladı ya. Hem de çok girdi. O yüzden oduncu balon basacak. Balon bastı. Vurma. Zaten ana kule açık ki. Hiçbir şey yapamıyor bana. İskeletleri temizleyelim. Atalım. Evrimli şövalyeyi ben bu arada kaç kez döndürdüm lan bu eşleşmede. Merak ettim. Zaten şu anda 3x'teyiz. Ben direkt bir roketi basacağım şimdi. Büyük ihtimal balon gelecek. Evet. Oo, şey sandı, fıçı sandı. Oğlum roketi de fıçı sanında ne bileyim iyi oyundu. Yavru ejderi mi vardı onun? Adamın yavru ejderi varmış galiba. Ha yok. Ben öyle görmüşüm ve mücadeleci 3 olduk. Güzel. Hemen bir hızlı maç daha atalım.
Hadi eşleşme bu. Köprüden prenses. Tomruğunu kullandı fıçı. En azından bak. Eğer dümdüz atsaydım hiçbiri vurmayacaktı. Şimdi en azından bir tanesi vurdu. Roketi basarım ben onu. Ben onu o roketi basarım. Kaçmadı değil mi? Tamam, kaçmadı. Sadece bir x'e zarardayım lan. O kadar da agresif oynamaya gerek yoktu bence. Bombası patladı. Neyse. Galiba güzel bir iksir öndeliği var. Madenci balon oynuyormuş bu ara galiba. <laughs> Oh shit. Yarasalar var, bu bizi 3x'te çok fena sıkıştıracak. 3x'e kadar bu maçı bitirmemiz lazım. Hızlı bir tomruk. Güzel. Bu adam değişik şeyler oynuyor. Ona ben şey kullanmayacağım ya. Ya adam felaket kullanmamış diyor da ben onu kullanmam aga. Benim onu kullandırtıramazsın yani. Birazcık geçirecek. Çok geçirdi lan. Güzel geçirdi bu arada. Birazcık dedim, biraz fazla geçirdi. Madenci gelecek büyük ihtimalle. Atmadı. Ben olsam atardım. Köprü savaşı verecek onlar. Prenses atalım. Tamam, güzel. Çok sağlam bir şekilde savunduk. Prenses, bakarsın değil mi diyorum. Burada maç başa baş. Ortadan yarası falan basacak büyük ihtimal şimdi. Hiç o dev iskeleti vurdurtmam ben.
Hayda, ama bu adam bana balonun şeylerini yediriyor ha. Olmuyor. Bir kere daha vurdu. Çok güzelsin prenses be. Sen ne yaptın? Sen bir şeyler deniyorsun şu anda galiba. Gene bombayı yedik. Bu çocuk bombalarla çeviriyor ha. Yumruk atacağım. Abi daha fazla hasar yemem. Çok yanlış attım. Çok yanlış attım. Maç gitti. Siktir. Hayır. Maç gitti. İyi oyundu. Abi. Orada gitti şeye baktı ya. Kraliçeye baktı ya. Neyse enti. Bir maç daha atalım hemen. Alabilirdim de. Orada gitti felaket. Şeye baktı. Elimi denedi. En azından gene aldık o. Karımız var. O yüzden fıçı attım. Olmasa da atardım da. Bir kere vuracak o. Evet. O da benim hatam. Biraz daha geç attım. Alır mı? Keşke direkt dümdüz çete atsaydım. Aa hayır. Yanlış kart. Of, yanlış kart attım. Abi çok vurdun ya. Abi yanlış kart attım. Ben süzme beyinsizim ya. Süzme beyinsiz.
Öf, çok gerideyim. Çevirebilir miyim bilmiyorum. Zor. Çok zor. Bir kere daha vur. Püh. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana prenses ya. Böyle böyle belki. Hiç vurdurmazsam. Çok belirgin yerlere atıyorum. Bu arada bir dahakine farklı yerlere atacağım. Birinci gelecek büyük ihtimal. Evet. Bu sefer buraya attım. Yani tahmin et. Belki tahmin yok ama tam çarpma. Niye tahmin atılsın ki? Biliyordum bu arada ya. Bayağı net biliyordum ben. Neyse felaketsiz çok güzel savunduk ve ikinci prensesimiz de döndü. E kardeşim biz boşuna mı o kadar çıktık be? Yani felaketsiz de savunmasını biliriz elbet. Yoksa biz o kadar şampiyon liglerine o kadar kolay mı çıktık? Yoksa niye çıktık yani? Bir kere vur. Aldı. İyi oyundu. Güzel yendik bunu. Bunu güzel yendik. Teşekkürler. Teşekkürler, yeni iyi oyunlar. Neyse. Bir maç daha. Şey gelmiş. Şu gelmiş. Evet, şunu alalım. Ve tekrardan 1 milyon altına çıktık. Bu güzel. Bu güzel bir haber. Doritos. Bol şans.
Just sharpening my knife.
Ne bu da mega şövalye olmasın ama ya. Çok fazla mega şövalye geliyor ya. Bıktım. Tokatlayıp tokatlayıp çoğunu gönderiyorum ama yine geliyor bunlar.
Aga roket atasım var ama atmayacağım. Büyük ihtimalle tazı yok, tazı yok, olamaz. Ne oynuyordu lan bu? Ya bu deste bana... Ya dayı bir yürü git ya. Aga vallahi yeter ama ya. Çok sıktınız lan.
Sharpening my knife.
Gerçekten çok sıktınız ama ya. Güzel kestim. Bu çocuğun alev topu var. O yüzden fake goblin fıçısı atacağım. Çeteyle savunurum. Abi şuna var ya bir roket atacağım. Bir roket atacağım var ya.
Don't call me a princess.
Ama ben onu korurum ki işte senin akıl edemediğin bu. Benim onu koruyacağım. Adam bir tek şey basabilir bu arada şu anda. İskelet ordusu. Arkaya doğru attım. Adam büyüyle vuracak büyük ihtimal. Vuramadığını o da gördü. Evet. Adam büyü döndürecek aga. Şunu prensesle keseceğim. Güzel, en azından 1-2 1-2 olsa da 1-2 goblin vuruşu olsa da vuruyoruz. Ona şükür. Burada yanlış yapıyor ya. Ya bana göre çok yanlış atıyor. Onu gidip kuleme atması. Kulemle birlikte atması çok daha. Yine vurdular. Aslında onu Tomruğu hiç atmasam çok daha iyiydi. Refleks. Refleks olarak atıyorum aga. Çok güzel. Helal lan sana prenses. Sana bayılıyorum askiton benim.
Bu arada ben Brawl Stars videoları da yüklemeyi düşünüyorum. Sizce yükleyeyim mi Brawl Stars videoları da? Yani arkadaşlarla birlikte 20.000 kupa olduk, 12.000 kupa olduk diye videolar gelsin mi? Gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada. Yani benim yorumlarım da açık yani. Acaba neden diyorum bunlar yorum atmıyor, like atmıyor. Herkes atıyorsunuz, bana niye atmıyorsunuz lan? Üzüyorsunuz beni. Oğlum senin atacağın alev topunu yiyeyim aga. <laughs> Vurdu. Bu arada bir yerden sonra sadece şey atacağım. Roket atacağım ki. Sonradan mecbur felaket kulesi dikeceğim. Büyük ihtimal mega şövalye atacak bize. Tamam, bu büyü savaşlarına döndü. Ben de roket atarım. Son bir mega şövalye gelecek. Gelmedi. Bir oyun. Bu adama da sapladığımıza göre. Ama zaten bu eşleşme bayağı bendeydi. Bir maç daha atalım. Amacımıza ulaşamayacağız ama en azından onun bir altına ulaşalım ve videoyu kapatalım. Ben bu kadar uzun olacağını beklemiyordum. Konsans diyelim. Prenses vurdu ya, şaşırdım aga. Güzel hasar yedik. Bayağı net güzel hasar yedik. Bunu büyük ihtimalle yenemem ben. Başlangıçta çok hasar yedim. Kurtarırsa beni prensesim kurtarır. Yakın menzili yok mu bu adamın? Ne? Adam bu arada bile bile bildiğin kuleye bıraktı ya lan şeyi, şövalyeyi. Değişik.
Yani böyle attım ki en azından vursun ama çok daha az vursun diye. Ama bu bana her attığında bu yiyeceğim ki ben bunu. Ben bu hasarı her türlü yiyeceğim. İkinciyi de vuruyor. Bayağı kötü bir şey. Dayı yok artık be. Çüş. Şey atacak. O abi aynası da var bir de bu adamın. Bu adamın bir de aynası da var ya. Ben bunu savunamam ki, çok zor. Nasıl savunayım ben bunu? Abi bir de onu yiyecek. Aynalı atacak şimdi. Yiyebildiğim en az hasar yiyeceğim. O binici var ya, vurmasın aga, o vurmasın. Her şeyi vursun, gerekirse Mega Şövalye kuleye yapışsın. Ama o vurmasın aga. Tamam, felaketim yok diye attı ama o felaket gene döndü yani benim felaket. Zıplatmadım. Bu bir artı. Patla sen orada, mükemmelsin be. Felaket çok iş yaptı. İşte korumak bu yüzden gerekiyor ya. O yüzden felaketlerimi korumaya çalışıyorum ben elimden geldiğince. Çünkü o kadar kritik anlarda o kadar kritik işler yapıyor ki. Ama onlar vuracak. Ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama da yeter ya. Ya bir iki vuruş daha lazım lütfen. Mega Şövalye kanka sen hiç gelme, tamam mı? Sen hiç gelme. Evet, yedik. Bitti. İyi oyundu. Neyse. Of. Oo ama normal. Bunu yenmesi normal.
Abi sen kullanacağın desteği yiyeyim ya. Sen var ya sen. Bir küfür edeceğim. Etmeyeceğim ama. İçimden bir küfür etmek geçiyor ama etmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, en azından bugünlük bu kadar olsun. Çıkamadım bir türlü şuraya.